I pry aside, I shine on the last free. You fight, you fake, you force, you're not high.
Nasıl oyuncu oldu? Hangi rolle şöhrete uzandı? Tombul bir kızken bugünkü görünümüne nasıl kavuştu? İstediği anda ağlayabilmeyi nasıl başarıyor?
Olmadık bir yerde ağlayabiliyor musun? Var mı böyle bir tecrübe?
İmam galiba olabilir.
Yapar da makyajı Ağla.
Olabilir mi?
Aa. Ağladı ya. Kur'an.
En ilginç tiplemelerinden. Sosyal medyadaki en komik hallerine.
Gecelerin buzu oluyor. Sabah.
Bir daha bu yolları aynı hevesle.
Gülen, güldüren, ağlayan, ağlatan kız Ezgi Mola'nın portresi geliyor.
Ben trip atar mıyım? Ben çok sevmem öyle şeyleri galiba. Evet, elimden geldiğince yapmamaya çalışırım.
Mercan Ezgi Mola bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da doğdu. Renkli bir çocukluk geçirdi. Bol bol paylaştığı çocukluk fotoğraflarında onun tatlılığını en iyi şekilde görmek mümkündü.
Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart.
Yıl iki bin, Karate Can'la ekranlara merhaba. Ezgi Mola'nın kariyer yolculuğu figüranlıkla başladı. iki bin yılında yayınlanan Karate Can adlı dizide bir lise öğrencisini canlandırmıştı ilk projesinde. Birkaç küçük rolden sonra Hırsız Polis dizisinde oynadığı karakterle dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.
Haydi abla, Arsen bana gelinlik almış.
He, nikahtan önce yetiştirmişsin bakıyorum ha.
Şuna bak. İnanamıyorum, bu tam bana göre.
iki bin beşte Yılmaz Erdoğan'ın Organize İşler filminde ilk sinema filminde rol aldı Ezgi Mola.
Böbreğimi çalmışlar.
Kim?
Ne bileyim ben, çetedekiler bak.
Ulan kim ne yapacak senin böbreğini be? Ha? Al, yıkadık. Sabaha kadar kustun. Kenarının süpermeni.
Sen ne alıyorsun lan adamı sabah sabah?
Ama neyi yalayacağım be? Yaptığım pisliği temizliyorum.
İlk ödülünü iki bin altı yılında oynadığı Hayatımın Kadınısın filmiyle aldı. Türkan Şoray ve Uğur Yücel'i buluşturan filmle en iyi yardımcı kadın oyuncu seçiliyordu Ezgi Mola.
Sen benim kasetim için çalışmıyorsun. Ben ona isyan ediyorum. Ben bu işi o, o kaseti çıkarabilmek için yapıyorum.
Canım Ailemin Feride'si, Veda'nın Latifesi. Ekranda ilk büyük rolünü Canım Ailem dizisinde oynadı. Feride karakteriyle kendini sevdirmeyi başardı milyonlara.
Edam özledim, özlemez miyim? Burnumda tütüyor. Ama başka çaresi yok yani. Alışmak zorundayım bir şekilde.
Her ne kadar komedi filmlerindeki performanslarıyla bilinse de iyi bir dram oyuncusu olduğunu iki bin on yapımı Veda filminde Latife Hanım karakterini canlandırarak herkese gösterdi.
Ne yapıyorsun Latife?
Ne yapacağım? Bu köhne yeri adam etmeye çalışıyorum. Medeniyet getirmeye çalışıyorum. Onlar yukarı değil aşağı inecek. Söylemiştim.
Latife yeter.
Yıl iki bin on üç. Ceren rolüyle sinemada güldürdü. Başarılı oyunculuğunu milyonlara gösterdiği rollerden biri de Celal'le Ceren filmiydi. Filmdeki Ceren rolüyle güldürdü milyonları.
İyi günler abla. Ceren Sarsılmaz.
Evet benim.
Koliniz var.
Kimden gelmiş bu ya? Ne bu paket?
Hemen söylüyorum. Celal Manki.
İlk büyük gişeli filmi olan Celal ile Ceren, Ezgi Mola'ya büyük filmlerin kapısını açıyordu.
Bir de bana açmış telefonu. Aşkısı ben yetiyorum tamam mı? Ya sen ne diyorsun?
iki bin on üç yılında Tolga Çevik'le birlikte rol aldıkları Patron Mutlu Son İstiyor filmi de Ezgi Mola'nın kariyerinde önemli bir yere sahip.
Kim var lan orada?
Yıl iki bin on beş. Efsun karakteriyle milyonları güldürdü. Ezgi Mola'nın kariyerindeki en önemli kilometre taşlarından biri de Kocan Kadar Konuş filmi oldu.
Tatlım sen saçını en son ne zaman kestirdin?
Vallahi bilmiyorum, bayağı oldu.
Yalnız bunları kim yapmışsa hiç olmamış. Katlar hiç oturmamış.
Kat mı?
Ay belediyeden imar izni alamamış gibi ayol. <laughs> Ee, sana bir gerçeği söyleyeyim tatlım. Bu saç değil, bunlar keçe. Ama sen kendini bana bırak. Sana yepyeni bir imaj yaratacağım.
Murat Yıldırım'la birlikte oynadıkları filmin ilk röportajını Show T V'ye vermişti. O röportajda filmdeki kızın aksine trip atmayan biri olduğunu söylüyordu.
Ben trip atar mıyım? Ben çok sevmem öyle şeyleri galiba. Evet, elimden geldiğince yapmamaya çalışırım.
Kızım otuzuna geldin. Resmen evde kaldın.
Baksanıza yirmilerinde kuzenim evleniyor. Ben hala olduğum yerde kürek çekiyorum.
Yaşın kaçtı? yirmi beş. Senin? Ay ben saçlarına bayıldım. Gözümü alamadım bir süre. <laughs>
Kocan Kadar Konuş bir milyon barajını geçtiğinde bu kez Ömür Sabuncuoğlu'yla Efsun'un odasında bir araya gelmişti.
Yatakta hiç röportaj yapmış mıydın?
Yatakta hiç röportaj, bunu düşünmeme gerek yok. Tabii ki yapmamıştım. <laughs> Bu ilk oldu.
Ezgi Mola'nın gişedeki başarısı Kocan Kadar Konuş iki ile devam etti. Bu film de çok sevildi, çok izlendi.
Sinan! Hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte elini sımsıkı tutasım var.
Dağları devirmiş.
Mola'nın kariyerindeki önemli filmlerden biri de Maide'nin Altın Günü'ydü. Bu filmdeki Maide karakteri Ezgi Mola'nın tipleme gücünü de gösterdi.
Kuru bu.
Ne kurusu ablam ya?
Kuru işte, görmüyor musun? Kuru.
Aa, abla ne yaptın ya?
İkinci el mi bunlar? Vintage mı? Mahalleye haber salıyorsun. Günlere geri dönüyorum.
Ezgi Mola'nın müthiş değişimi. Kariyerinin ilk yıllarında tombul bir güzeldi Ezgi Mola. Çocukluğundan kalan hatıralarsa inanılmaz. Kendi yayınlamıştı bu videoyu. Yayınladığı bir başka video bin dokuz yüz doksan dokuz yılına ait. Yine gürbüz bir kız Ezgi Mola. Çocukluğundaki bu tombul hallerinden kurtulmak için azmetmeye başladığında on beş kilo vermişti Ezgi Mola.
on beş on altı gibi.
Bayağı güzel.
Evet.
Ve şu anki görünümüne kavuştuğunda ise toplamda yirmi beş kilodan kurtulmuştu.
Kilo vermekten değil, spor yapmaktan, kendime bakmaktan. E ne de olsa e, kamera önünde insanlarız.
Ezgi Mola'nın bilinmeyenleri. Ezgi Mola sade yaşayan bir oyuncu. Büyük bilinmeyenleri yok ama mesela boynundaki anahtar kolyesi. Bir sırrı yok o anahtarın.
Bu anahtarın anlamı sadece kolye. Ne ev anahtarı, ne kalp anahtarı, ne kasa anahtarı. Sadece anahtar değil, kolye.
Kolye.
Evet, bu kadar.
Peki efendim.
Bilenler bilir. Ezgi Mola iyi bir şofördür.
Şoförlükte hiç de fena değilimdir. İnanamıyorum.
Hocam inanamıyorum.
Masumlar Apartmanı projesinde canlandırdığı temizlik takıntılı kadın tiplemesindeki tesadüf değil. Çünkü o bir temizlik ustası.
<laughs> İtiraf ediyorum, temizliğe bayılıyorum arkadaşlar.
Hatta iyi de bir aşçı.
Fırın yemeklerinde çok iyiyimdir. Zeytinyağlılarda çok iyiyimdir. Pilavda gayet iyiyimdir. Ben yemek yemeye bayıldığım için yapmayı da seviyorum.
Ezgi Mola'nın en büyük hayali bir gün yurt dışına açılabilmek.
Çok daha uluslararası, çok daha dünyanın her yerinde izlenen filmler yapayım istiyorum.
Ezgi Mola'yı hep gülerken gördük ama iyi bir oyunculuk özelliği olarak çok rahat ağlayabiliyor. İşte kanıtı.
Mesela şu anda olmadık bir yerde ağlayabiliyor musun? Var mı böyle bir tecrübe?
Bilmem, galiba olabilir.
Yapar da
Olabilir mi?
Evet.
Makyajın akar diye korkmaz.
Yok canım, niye korkacağım?
Fahrettin çekiyor musun abicim?
Aman
Bunu bir kaçır da. Heh.
Ama ben sana kıyamam.
Niye ağlamayayım canım, ağlarım gayet.
Ağlar ağlar.
Niye ağlamayayım ya?
Ağlar. Hatta anında güler, anında ağlar.
Ağlar.
Başladı. Bak.
Ayıp ama senin yaptığın.
Beni ağlarken de kimse görmedi <laughs> televizyonda durduk yere.
Ama gözle. Dur. Ama ağla. Aa. Ağladı ya. Kur'an.
Aşkı yıllarca aradı ve sonunda buldu. Ezgi Mola ile yaptığımız Berlin gezisinde henüz hayatında biri yoktu. Kendisini yakalanamayan güzel ilan ediyordu.
Durduk yere kaşınmıyorum. <laughs> Şimdi kalkıp da senin gözüne sokarsam... Ee, ben malzeme vermeyeyim diye kaçmıyorum da. Enişte var mı diye sorsana önce Ömür.
Aşksız yıllarında Hollywood yıldızı Jason Statham'ın hayranıydı.
Şu anda benden uzakta olan ama bunu bildiğine emin olduğum Jason Statham var. Kendisine buradan sevgilerimi iletiyorum Jason. Beni duyduğunu biliyorum. Hadi bir cevap ver be. Tamam evlisin, çocuklusun ama evlisin diye şarkı söyleyeceğim. Rosie'ye de bayılıyorum, saygı duyuyorum. Ama bir merhaba deyin, bir yani bir tatlı tatlı bir yani. Evet ya.
Aşkı iki bin on sekiz yılında işletmeci Mustafa Aksakallı ile buldu Ezgi Mola.
Birlikte öyle geziyoruz. Mustafa'yı çok sevdim. <laughs> Sık sık beraber. Yani evet.
Az kaldı. Bir şey var mı Mustafa?
Yok.
Bir şey
Onu söylemeseydim
Bizim için öyle şeyler çok yani önemli değil galiba.
Mustafa Aksakallı ile mutluluğunu iki bin yirmi üç yılında düğünle taçlandıran Ezgi Mola sade bir törenle dünya evine girdi.
Ezgi Mola hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle, kendi isteğinizle Mustafa Aksakallı beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Sayın Mustafa Aksakallı, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenle, kendi arzunla Sayın Mercan Ezgi Mola hanımefendi eş olarak kabul ediyor musun?
Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story.
Düğünü sırasında hamileydi Ezgi Mola. Bebek beklediğini sonradan esprili kişiliğine yakışır bir şekilde açıkladı magazin kameralarına.
Doğru duydunuz, oldu yani. Hayırlısıyla sağlıklı bir şekilde gelecek diye düşünüyorum.
Ben de şeyim.
Can bebek dünyaya geldi. Ezgi Mola anneliğin tadına vardı. Ezgi Mola'nın bebeği Can, Kasım iki bin yirmi üçte dünyaya geldi.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Artık sosyal medya paylaşımlarında yeni bir partneri vardı. Can'la bol bol paylaşım yapıyor, gazını bile çıkarıyordu.
Hadi patlat bir story. Hadi Can. Herkes senin pırtını konuşsun oğlum, hadi. Ah. Yalnız aşağıdan yukarı yapılmaz o Ezgi Hanım. Yukarıdan aşağı yapılır diyen bir bilmiş konuşacak mı? Hadi konuşsun be. <laughs>
Bebeğiyle şarkılar söylüyor, Can'la sosyal medyayı her paylaşımında sallıyordu Ezgi Mola.
Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştü şimdi? Gözyaşlarım anlatır.
Sosyal medyada her tiplemesiyle güldürdü. Sosyal medyayı çok aktif kullanan Ezgi Mola, sosyal medyadaki tiplemeleriyle güldürdü milyonları. İşte onlardan bazıları.
Mommy, Daddy, oh my God.
Söyleyin bir daha anmasın beni. Bir daha bu yolları aynı hevesle. İstanbul, İstanbul.
Nerelere gideyim? Sen yanımda olmayınca gecelerim uzun oluyor. Sabah.
Kalk kız, soğan doğra.
Tuğba İkinci'yi taklit ettiği video ise çok komikti.
Gel sarışınım gel. Gel sana aşık. Gel, gel, gel.
Basketbol oynadığı videodaki halleri ise görülmeye değerdi.
Öyle öyle oh. Anne aşağı su salsana.
Taklitleri ve tiplemeleri bunlarla sınırlı değil. İşte Kocan Kadar Konuş filmi için çektiği Gop Çocuğu klibindeki halleri.
Gop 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 çocuğuyuz biz. Kendine gel, şekil yapma, gop çocuğuyuz biz. Defol yürü. Yürü git. Gop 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 gop. Yürü git. Gop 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 gop. Yürü git. Yürü. Kendine gel, şekil yapma, gop çocuğuyuz biz. Defol yürü.
Ebru Gündeş taklidiyle de çok güldürmüştü Ezgi Mola.
Söndürün kalbimi, geliyor gönlümün efendisi, durdurun.
Ve Muazzez Abacı taklidi de şahaneydi. Kariyerine büyük başarılarla devam ediyor. Tuttuğunu koparan bir kadın Ezgi Mola. İlk sinema filmi Organize İşler'deki küçük rolünden yıllar yıllar sonra o filmin ikincisinde başrolde oynayacak kadar başarılı bir kadın.
Sadece dış görünüşün değil, senin kalbin de güzel biliyor musun?
Sağ ol canım.
Ekranlardaki Masumlar Apartmanı dizisiyle dramada da ne kadar başarılı olduğunu herkese gösterdi Ezgi Mola.
Benim haberim yoktu, ne bileyim.
Artık var. Öksüz mü kalsın o çocuk istiyorsun? Babasız mı kalsın senin yüzünden uğursuz Safiye? Rahat bırak beni. Hadi defol.
Tiyatro sahnesinde de boy gösteren Ezgi Mola, Alice müzikalinde kraliçe rolünü canlandırdı ve oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bıraktı.
Geçen sezon bayağı keyifli geçti aslında. Yani e, o kadar çok anımız var ki ama mesela prova döneminde Enis'in beni gizli gizli ben uyurken çektiği bir video var.
iki bin yirmi ikide yayınlanan Cem Yılmaz projesi Erşan Kuneri'de de yer alan Ezgi Mola, oradaki rolünde de hafızalarda yer eden bir oyunculuk sergiledi.
Bundan sonra böyle.
Yeni rollerini bekliyor, oyunculuğunu görmeyi çok istiyor ve Ezgi Mola'nın yeteneğini heyecanla takip ettiğimizin altını bir kez daha çiziyoruz.